Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Teş Çatlak V T C Seyfullah. Bugün sizlerle birlikte A dört Tech G sekiz yüz V'nin makro ayarını göstereceğim arkadaşlar. Ee, gördüğünüz üzere A dört Tech G sekiz yüz V bir e, oyuncu klavyesi. E, normal X yedi mouse'larından hiçbir farkı yok. E, X yedi mouse'larına yapılan bütün makrolar bu klavyede de yapılıyor. Hatta bu klavyeyi almanız X yedi almanızı gerektirmiyor. Çünkü daha fazla makro tuşu var. Size daha fazla yardımcı oluyor arkadaşlar. Şimdi hemen e, makro ayarlarını ve nasıl makro koyacağımızı, dışarıda nasıl makro koyacağımızı, her şeyi şimdi size göstereceğim arkadaşlar. E, şimdi arkadaşlar hemen başlayalım. E, gördüğünüz üzere beş tane profil var arkadaşlar. Bu profilleri e, istediğinize göre kapatabilirsiniz arkadaşlar. E, şu alttan doğru kapatıyorum mesela. E, sadece bir mod açık kalacak. Gördüğünüz üzere basıyorum. beş, beş tane profil açtı. Ama bir tane profil etkin şu anda. Ee, başlıksız diyor. Bu kalsın arkadaşlar. Ee, bir dakika. Hemen mesela M keyboard aç diyeyim. Ayar yok. Tekrar bir aç diyeyim. Default setting. Ayar dediğiniz gibi e, buradan şey yapabiliyor, kendinizi açtırabilirsiniz. Ee, mesela bunları silebiliyor muyuz? Evet, tabii ki silebiliyoruz. Bunları kaydedebilirsiniz. Eğer profilinizde diyelim bir format, yani bir değişik bir şey oldu. Bütün ayarlar silindi. Hemen zaten burada kayıtlı olduğu için buna bastık, açtıktan sonra eski kayıtlarınız yerine gelecektir arkadaşlar. Şimdi hemen ee, dışarıdan nasıl makro koyacağımızı göstereyim. Ee, eğer bir dos e, bunun dosyasına girersiniz, e, oraya makro atarsanız buraya makro gelmiyor arkadaşlar. Yani benim bilgisayarımda gelmiyor. Eğer siz sizin böyle bir klavyeniz varsa deneyebilirsiniz. Ee, gelmiyor. O yüzden ben şu şekilde yapıyorum. Dosya seçeneğini tıklayıp import export diyorum. Ee, ve burada olan makro e, D ya da C'ye attığım makro dosyalarını, indirdiğim makro dosyalarını gördüğünüz üzere e, D'de bir sürü makrom var. Gördüğünüz gibi bunu e, Gangster, Gang, Gangster sıfır dört Mehmet abiden aldım. Yani ondan indirdim arkadaşlar. Mesela bunu kar, bunu karşı tarafa atıp bunu bu tarafa alabiliyorsunuz. Hemen şöyle göstereyim. First Associations Farmers diyor. Attığınız zaman gördüğünüz gibi karşıya geçti. Sonra tekrar buraya geçebiliyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde olacak. Ee, şimdi hemen ee, bir başlayalım.
Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi ben ilk başta hesap adımı koydum. Yani ee, girdiğim oyunun ee, hesap makrosunu yaptım. Yani oyuna girdiğim zaman bir tuşla ee, otomatik olarak e, hesap hesabımın şeyini yazabiliyor. G üçte ayar koymadım. G dörde M S N şifresi koydum. E, bu da e, benim için iyi bir özellik. E, Hotmail'i yazamıyor. Ben onu eğer e, bulursam altına nasıl yapacağınızı gösteririm arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi G beşten G dokuza kadar e, makro koydum. Normal oyun makroları, oynadığım oyunun. Şimdi arkadaşlar hemen e, M S N makrosu ya da hesap makrosu nasıl yapılır? M S N şifresini seçmiştim. Makro yöneticisi diyorum arkadaşlar. E, şimdi hemen e, şöyle bir e, ne yapacağımı göstereyim. Tümünü sileyim. E, gördüğünüz gibi arkadaşlar boş. Şimdi ben bunu, benim ne olsun şifrem arkadaşlar? LOL bir iki üç olsun. LOL L'ye tıklıyorum. O'ya tıklıyorum. Tekrar L'ye. Ee, sonra bir iki üç diyorum. Gördüğünüz üzere ee, bu şekilde oldu. Ama gördüğünüz gibi gecikme altmış dört milisaniye diyor. Sağ tık yapıyorum. Tüm gecikmeleri sil diyorum. Gördüğünüz gibi şöyle bir hal, hal alıyor. Ve gördüğünüz gibi şu şekilde. Sonra kaydet diyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kaydedildi. Tamam deyip çıkıyorum. G dörde basıyorum. M S N şifrem benim burada kayıtlı. Ee, ok diyorum arkadaşlar. Bu yükleyecektir. Benim daha fazla makro olduğu için biraz ağır sürüyor yüklemesi. Normalde siz bir ya da iki makro koyduğunuz zaman hiçbir şekilde kasma olmayacaktır. Ee, diğer özellikleri ne arkadaşlar? Oyunda kullanılması, e, W A S D tuşlarının silikon olması e, büyük bir rahatlık sağlıyor. İlk başta alışmanız birazcık zor oluyor ama verdiğiniz paraya kesinlikle değiyor arkadaşlar. E, zaten e, ufak, ufak maliyetli bir o, oyuncu klavyesi. Zaten kırk dört lirada bir e, fiyatı var. Evet, e, yükledi. Hemen şunu aşağı alıyoruz. Bir dosyaya girelim. Bunlar makrolarımız. Makro dosyalarını nereden aldığımızda aşağıda linkini veririm. Yeni metin belgesi açayım. Şöyle şu şekilde alayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar neyi oluşturmuştum? Şöyle hemen arayüze gireyim. Gördüğünüz üzere M S N şifresini G dört e, tuşuna atamıştım. G dört tuşu da şurası oluyor. Şimdi arkadaşlar hemen G dörde basayım. Basayım. Gördüğünüz gibi lol bir iki üç dedi. Bastığınız sürece böyle kendi kendine yazar arkadaşlar. Enter'layayım. Tekrar gördüğünüz gibi yazıyor. Gördüğünüz üzere. Şimdi de, şimdi ise arkadaşlar ee, bunları nasıl koyduğumu genellikle bütün arkadaşlar biliyordur. Makro dosyası seçtiriz. Eğer bir şey yapmazsa. Evet. Makro dosyası seçtiriz arkadaşlar. Ondan sonra buradan istediğiniz makroyu koyabiliriz.
Ee, G on tuşları, G on tuşu şurası oluyor. G on bir şu köşedeki tuş oluyor. G on iki, e, şurası. G on üç şurası oluyor. G on dörtten on altıya kadar da şu delete tuşlarının orada oluyor. Şimdi arkadaşlar G on altı tuşuna ne koyabiliriz? G on altı tuşuna şunu öneriyorum. Program çalıştırma tuşu. Şimdi arkadaşlar siz neyi isterseniz o programı otomatik olarak çalıştırıyor arkadaşlar. Mesela diyelim ben, ee, şuradan hemen başlayayım. G on dörtten G on altıya kadar bir şeyler koyayım. İlk başta benim istediğim programlar hangisi? Ben en çok, e, Wolfteam oynadığım için benim işime en iyi TeamSpeak programı yarıyor. O yüzden, e, müziğimden buraya almışım. TeamSpeak programını çalıştıracak. G on beşe ne koyacağım arkadaşlar? G on beşe, e, program çalıştır diyeyim. G on beşe de Game Booster diyeyim. Bastığım anda Game Booster da orada yerini alıyor. Ayar yok diyorum burada. Program çalıştır diyorum tekrar. Ee, gördüğünüz gibi metin komutları da var. Kes, kopyala, yapıştır, hepsini seç. Dosya komutları var. Yeni dosya, dosya, yazdır. Sistem hesap makineleri, uyku modu, güç kapama. Bunun gibi, e, ofis şeyleri var. Mesela ofis ayarları, e, büyütme, küçültme. Memo yazıyor, o ne bilmiyorum. Multimedya, e, mesela, e, önceki, sonraki, dur, oynat, sessiz, ses, e, sessiz, ses artı, ses eksi. Bu klavyenin zaten, e, sağ tarafı, sağ tarafında mevcut zaten. Bu sağ tarafında o tuşları var. O tuşlardan ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar, e, G on altıya ne koyayım mesela, program çalıştır diyeyim. Bir program çalıştırsın bana. Şöyle bir açayım. Mesela diyelim bana hangi programı açırsın? Mesela, e, şu keyboard, e, editörünü açtırsın. Aç diyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar G on dört, G on beş, G on altı tuşlarına TeamSpeak, Game Booster ve X yedi Oscar Keyboard editörünü koydum. Ok diyorum. Tekrar bunu yüklemeye bırakıyorum arkadaşlar. Kendini yükleyecek. Ee, ve yeni bir, e, e, sistemle tekrar şimdi size göstereceğim arkadaşlar. Bu, e, yüklensin arkadaşlar. Sonra buluşuruz.
Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar indirme tamamlandı. Bunu aşağı alıyoruz. Şimdi arkadaşlar hemen arayüzden göstereyim. Benim önümde olduğu için siz göremiyorsunuz. Şimdi arkadaşlar G on dört tuşu bu. Yani G on tuşu şu tuş oluyor. Şimdi ona basacağım ve e, TeamSpeak, şöyle TeamSpeak'ten çıkış yapayım ilk önce. E, şöyle çıkayım. Evet, çıktı. Şimdi arkadaşlar G on dörde bastığınız zaman TeamSpeak açılacak. Basayım. Gördüğünüz üzere biraz yüklenecek. Gördüğünüz gibi altında TeamSpeak Client dedi. Gördüğünüz gibi TeamSpeak'i açtı. G on beş tuşuna basayım. G on beş tuşunda Game Booster açacak. Hemen basayım. Gördüğünüz gibi Game Booster açıldı. Program çalıştır. G on altı ise e, X L Oscar Keyboard editörünü yapmıştım. G on altıya basıyorum. Gördüğünüz gibi bir şey açacak. Gördüğünüz üzere e, X yedinin Oscar editörünü indirdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz A dört Tech'in e, G sekiz yüz V klavyesiydi. Bunun makro ayarlarını, M S N makrosu e, ve diğer program çalıştırma makrolarını falan gösterdim. E, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup daha fazla kutu açılımı ve daha fazla video ile sizlerle beraber olacağım. E, kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler kalın, esen kalın, hoşça kalın diyorum. İyi günler dilerim.